Bir teşekkür iletecekti. Onu da aktardı bu vesileyle. Tekrar sana hoş geldin diyelim Mustafa. Bursa'yı değerlendireceğiz seninle.
Hoş bulduk.
Bursa'da 6 koşulu bir program var. Öncesinde programı nasıl buldun onu soralım, ardından detayları konuşmaya başlayalım.
Öncelikle dünkü yorumlarım için ben bir özür diliyorum yarışlar dostlardan. Pek başarılı tahminler, daha doğrusu yorumlar yapamadık, öyle söyleyelim. Yani bir bankomuz Eymen Ağa hemen hemen hiç koşmadı, yarış yapmadı adeta. Yanılttı bizi. Prenses D yarışında da şöyle bir şey söyleyeyim. Yazıma da yazmıştım. Ben şöyle söyleyeyim. Boss Poison'u koşmasaydı Ünlüoğlu'nu tek olarak önerecektim. Ama Boss Poison'un bozacağını düşünüyordum. Yarıştan çıkınca da Ünlüoğlu biraz daha rahat kaldı onda ve yarışı kazandı.
Evet.
Son ayak içinde şöyle bir şey, çok fazla at yazdığım yerlerde genellikle böyle hatalar yapabiliyorum. Aynira geldi son ayakta. Aynira'da yani o kadar atta nasıl yazmamışım. Ben de kendime hakikaten insan yani öz eleştirisini yapmalı. Ben de şaşırdım ama şunu söyleyebilirim yarışlar dostlara. Yani çok at yazıyorsak bir yere, yani hangi özellikle yani herkes için konuşmuyorum ama öyle düşünüyorum. Çoğu tahminci o yan işin içinden çıkamamıştır. Kesinlikle öncelikle kendi tuttuğunuz atlara yer verin zaten. Onu da belirtmek istiyorum. Onun haricinde dünkü tek başarımız ne oldu dersek ikramiyenin yüksek vereceğini tahmin edebildim açıkçası. <laughs> Onun haricinde çok başarılı tahminler olmadı. Tekrardan özür diliyorum. Bursa'da bakınca ben yarın vereceğim bankolarla oranlı düşünürsem yani bir iki yerde sürpriz yakalayabilirsek eğer güzel bir ikramiye alabileceğimizi düşünüyorum yani şablondan.
Tamamdır. Detaylara geçiş yapacağız. Birkaç mesaj var, onlara gidelim. Ardından da seninle Bursa'yı konuşmaya başlayacağız. Metin Karataş, Burak Bey, az önce Burak Spayler yayınımızdaydı. Burak Bey sanki yarış koşturdun, ağzına sağlık, teşekkürler demiş. Ziya Keskin, Ziya Bey de katıl butonu üzerinden aramıza yeni katılan dostlarımızdan hoş geldiniz diyelim. İyi yayınlar kardeşlerim demiş, hoş geldiniz ve Kral Mustafa Şencan adamdır, gönüller bir olsun der Mehmet Baransel.
Sağ olsun, teşekkürler.
Evet, bu detaylarla beraber Bursa'yı konuşmaya başlıyoruz sevgili dostlar. Saat 15'te günün ilk koşusuyla birlikte Altılı Ganyan start alacak. 1900 metre kumda 4 yaşlı Arapları handikap 14 mücadelede seyredeceğiz. Koşuda 11 isim deklere. Sözü Mustafa Şencan'a bırakalım. Bursa'da Altılı Ganyan nasıl başlar?
Cemil, bir de geçmeden, yoruma geçmeden önce bir iki cümle daha söylemek istiyorum.
Tabii.
Biraz önce Burak abiyle konuşandan kaynaklı. Yani Burak abiyle benim hiçbir tanışıklığımız yok, herkes bilsin. İlk defa yüz yüze geldik bugün programda. Ben sana rica ettim zaten. Sebebi de işte bu kapalı gözlük olayı.
Hı hı.
Yani daha önceden DM'den de bir şeyimiz yok.
Evet.
Onu da söyleyeyim. İdol olarak alma sebebim de yarışı koşturuyor diye bir mesaj gelince aklıma geldi. Beni de ekranda izleyenler ve yazılım yazanlar da takip edenler bilirler. Ben de yarışı koşturmaya çalışıyorum genellikle analizimi yaparken. Ondan dolayı da kendisini yani çok beğeniyorum ben de. Bunu söylemekten de bir çekince duymuyorum açıkçası. Çünkü bir teknik direktörün de bir teknik direktör hayran olması bence gayet normal bir şeydir. Bir yorumcunun da bir yorumcuyu beğenmesi gayet normal bir şey bence.
Bunu belirtmek istedim.
Peki.
Daha sonrasında yorumlara geçecek olursak Bursa'da birinci ayakta <clears throat> ben tek bir isimle başlayacağım. O da 2 numaralı Siyah Üzüm olacak. Kadir Tokaçoğlu start alacak isim. 60 kilo, bir kilo dezavantajı var gibi gözüküyor ama yani 50 kilo bir safkan yok yarışta. 55,5 kilo var en düşük kilo. Çok büyük bir kilo dezavantajı yaşamayacaktır diye düşünüyorum bu isim. Kadir Tokaçoğlu start aldığı 3 yarış var bu ismin. Ve bunlarda baktığımız zaman Maiden koşuda Kammante'ye geçilmişti. 1400 metrede, 1900 metrede adeta el oynatmadan bir yarış kazanmıştı. Daha sonrasında 1600 metrede son mahsulle muazzam bir yarış çıkarmışlardı ikisi de. Başa baş bir yarışta son anlarda fotoda son mahsule geçilmişti Siyah Üzüm Kadir Tokaçoğlu'yla. Son yarışında ise 2000 metrede Nevzat Avcı ile start aldı koşuda. Yeğenim Toprak arkasında 3 boy geride ikinci kalmıştı Siyah Üzüm. Siyah Üzüm'ün tarzı biraz daha kendi temposunda koşan bir isim. Yani yarışın hızlı veya yavaş tempoda koşuluyor olması Siyah Üzüm'ü bana göre çok etkilemiyor. Özellikle Kadir Tokaçoğlu ile koşmuş olduğu yarışlarda Kadir Tokaçoğlu belli bir yerde safkanını yürütmeye başlıyor. Ona göre temposunu kendi ayarlıyor diyebilirim Siyah Üzüm için. Bundan dolayı da yarış temposunun çok etkili olacağını düşünmüyorum Siyah Üzüm'e. Bunun da bir artı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yarış içerisinde bu mesafeyi ilk kez koşacak isimlerin tempoyu ne seviyeye getireceklerini açıkçası kestiremiyorum ben. Bundan dolayı da bu Siyah Üzüm'ün bu özelliği bence bir avantaj sağlıyor. Daha sonra da son koşusunda Nevzat Avcı ile 3 boy geride kaldı isim Yeğenim Toprak'tı. Geçtiği isimler ise Gölge Kralı ve Deniz Kurdu'ydu. Yeğenim Toprak ve Deniz Kurdu özellikle daha üst seviyelerde de yarış yapmış isimler.
Hı hı.
Siyah Üzüm ise bugün de gördüğümüz üzere handikap 14 seviyesinde daha, yani Maiden'dan yeni çıkmış bir isim. Daha o sınıflarda yarış yapmadı. Ama o sınıflarda yarış yapmış safkanlarla bile uzun metrede, 2 metrede gayet rahat mücadele edebildi. Bunlar bana hep artı olarak geldi gözüme. En yakın rakibi olarak gördüğüm Baba Özdeser'de ise bir kapalı gözlük takısının çıkartıldığını görüyorum. Bazen kapalı gözlük takısının çıkartılması artı sağlayabileceği gibi eksi de sağlayabiliyor. Ki ilk takılan safkanlara daha çok artı sağlıyor bana. Ki bu detayı da yayından önce de konuştum. Olcay abi verdi bana. Çok da selam var Cemil. Onu da ileteyim. Olcay abim de.
Aleykümselam Olcay abiye selamlar olsun.
Siyah Bayrak Aynı sitemizin sahibi Olcay abiden de selamlar var. O da Baba Özdeser'e dikkat et Mustafa dedi hatta. Yani kapalı gözlüğü çıkmış diye.
Hı hı.
Ben ama daha çok Siyah Üzüm tarafındayım. O yazıda ne yazacak bilmiyorum. Yani ilk önce Siyah Üzüm tarafındaydı, sonra
Olcay abiye kılıç çekiyorum diyorsun.
kesin değil. İlk önce de Siyah Üzüm tarafındaydı. Sonra Baba Özdeser'e döndü. Yazısında ben de göreceğim kimin banko verdiğini. O da daha tam karar vermedi. Belki de banko vermez bu iki isimden birine. İkisini yazar.
Peki.
Daha tam bilemiyorum. Özetle 2 numaralı Siyah Üzüm bence uygun bir grup yakaladığını düşünüyorum. Bence daha üst seviyelerde, kısa vade seviyesinde gelebilecek bir isim. Benim izlenimim o yönde. Yarın kazanacaktır diyorum.
Peki Kadir Tokaçoğlu idaresinde 2 numaralı Siyah Üzüm Bursa'da açılışı yapar, yapması normal sonuç olur diyorsun. 2 numara Siyah Üzüm'ü şablonumuza banko yazıyoruz ve günün ikinci koşusuna geçiş yapacağız. Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağı Hüsamettin Alaca teşekkürlerimizi iletelim. Gayet güzel bir mesaj göndermiş. Cemil abi hakkını fazlasıyla veriyorsun. Helal olsun. Ne diyeceğimi bilemiyorum demiş. Estağfurullah dostlarımız. İyi ki varsınız diyelim. Sizler olmadan bu yayının hiçbir anlamı yok elbette ama bir nebze olsun sizlere özellikle bu pandemi sürecinde evde kaldığımız süreçte az da olsa bir keyif verebiliyorsak, bir ortam oluşturabiliyorsak ne mutlu bize diyelim. Sadık Yıldız, Sadık Bey'e de hoş geldiniz diyelim. Katıl butonu üzerinden kanalımıza üye olmuş, destek vermiş. Çok teşekkürlerimizi iletelim ailemize. Hoş geldiniz diyelim. Evet sevgili dostlar, günün ikinci koşusuna geçiş yapacağız ama kısa bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ekranın sağ alt bölümünde yer alan abone ol butonuna tıklayarak tek tıkla ücretsiz şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. Gerek şu anda bizi canlı seyreden, gerekse canlı yayının ardından tekrar seyredecek dostlarımız ve videoya şöyle bir beğeni bırakırsanız yayınımızın ön plana çıkmasını sağlarsınız. Aynı anda izleyen sayısına bakıyorum, bir de beğeni sayısına bakıyorum. Gerçekten beğeni sayısı yine yerlerde. O yüzden biraz beğeni bekliyoruz sizlerden ve katıl butonu üzerinden de aylık 7,5 TL'den başlayan farklı üyelik seçenekleriyle kanalımıza üye olup destek verebilirsiniz. Bu yayınların devamının gelmesini istiyorsanız. Ve gidelim Bursa'da günün ikinci koşusu Maiden mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumda sahne alacak. 11 isim koşuya kayıtlı. Üçlü bir eküri var. 2 numaralı Fiji, 3 numaralı Funky Fred ve 8 numaralı Valegro eküri olarak start alacak. Sözü sana bırakalım. Bursa'da ikinci ayak için neler söylersin?
İkinci ayakta da ben tek bir isimden bahsedeceğim. İlk iki ayağı atlatabilirsek eğer altılı şablonumuz umarım son aya kadar gider ve son ayakta da ikramiyeyi alırız diye düşünüyorum yarın için. Maiden koşulu 3 yaşlı İngilizler start alacak 1900 metrede. <coughs> Ben Kurteller'in safkanı bir numaralı Dragon Heart'ı rakiplerinin birkaç adım önünde görüyorum. Ayçiçeği gibi isimle kardeş olsun, tam kardeş Ayçiçeği ile. Ayçiçeği kariyerinde iki yarış kazandı ama fena olmayan yarışlar kazandı esasında ki beklentileri tam karşılayamadı bu isim. O isim de yanlış hatırlamıyorsam Eküri'nin diğer ayağında koşuyordu. Yani Kurtel üzerine kayıtlı değildi ama gene Eküri'nin safkanıydı. Ayçiçeği ile kazanmış olduğu iki yarıştan bir tanesini 1800 metrede kazandı Çin'de.
Hı hı.
Yani uzun mesafeye orijinin pedigrinin gittiğini buradan değerlendirebiliyoruz. Biraz önce Burak abinin de söylediği gibi benim dikkat ettiğim bir özellik o. Yani yeni koşan safkanlarda kardeşlerine bakmak bence fayda sağlayabiliyor. Sonraki yaşlarda çok olduğunu ben düşünmüyorum. Onun gibi ben de Dragon Heart'ını bakarken bir numaralı Ayçiçeği'nin gördüm kardeş olarak ve Ayçiçeği'nin 1800 metrede kazanmış olduğu yarış benim için bir artı ver diyebilirim. Form durumu yerindeyken kazandı.
Hı hı.
Yani son form durumu bozduktan sonra uzun metrede pek iyi işler yapamamış ama o genel bir formsuzluğuna bağladım ben onu. Daha sonrasında Dragon Heart'ın yapmış olduğu idmanlar da gayet yerinde. Bir aradan geliyor. Bunun haricinde koşmuş olduğu koşularda geçildiği isimler hiç de fena isimler değil. Son yarışında Maiden'da 1300 metre kumda Ocak ayında koşmuş olduğu yarışta Greyhound ve El Camino arkasında kaldı bu isim. Greyhound da daha sonra fena olmayan yarışlar çıkarttı. El Camino zaten grup koşuyor, açık koşu yarış koşuyor.
Yani daha Maiden'da yeni çıktı. Çok fazla olmadı Maiden'den çıkalı ama sürekli olarak üst sınıflara koştu El Camino. İyi bir isim. Bu iki isim arkasında kaldı Dragon Heart. Ondan önceki 1300 metre kumunda ise Feel the Victory, Bob Style, Onur'un ve Pac-Man'in arkasında 6.lık elde etti. Kazanan da bir saniye arkasındaydı. O koşu aradan sonra gelmişti. Ve son 3 idmanın ikisini de Onur Öztürk yaptırmış Dragon Heart'ın. Ben pedigrisinde uzuna gideceğini düşündüğüm için Onur Öztürk idaresinde. Ayrıca de ilk kez Dilba ile takıldı koşacak bir yarışta. O da kesinlikle son yarışında Murat Gündüz'le binmiş safkana. Ya Murat Gündüz'le ya da antrenöründen gelen bir detaydır. Safkan takılmasının olumlu olacağını düşünmüşlerdir. Dilba takısında ben genellikle ilk yarışlarında etki ettiğini düşünüyorum safkanlarda olumlu yönde. Bu da artı. Bu detaylar birleşince bir numara Dragon Heart'ın yanına başka bir isim yazmayı düşünmedim. Sebep son olarak yazmaya kalkarsam çok at yazarım buraya. Çünkü karışır iş. 1900 metre çoğu ilk kez çıkacak. Ondan sonra kolay yolu tercih ettim ben. Bir numara Dragon Heart'ı tek bıraktım.
Peki Onur Öztürk de start alacak. 1 numaralı Dragon Heart. Bahsettiğim bu detaylar doğrultusunda şablonumuza girdi ve yalnız kaldı. 1 numaralı Dragon Heart'ı banko olarak yazdık. İlk iki ayak banko olarak başladık Mustafa. Günün 3. koşusuna geçiş yapıyoruz Bursa'da. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumda sahne alacak. Handikap 14 mücadele ve dişilere mahsus bir yarış olacak. Koşuya 9 isim deklare. Sözü sana bırakalım. Bu koşu özelinde bize hangi isim ya da isimleri aktarırsın?
Handikap 14 dişilere ait bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumda koşuyor. Bence 9 safkan katılıyor yarışa ve zor bir yarış olduğunu düşünüyorum kendi adıma. 3 numara Determinant son yarışında çok farklı bir koşu yaptı. 16 boy farkla kazandı. Tamamen maiden yarıştı ama 16 boy farkla kazanan bir safkan bence önemli bir eşiği atlamış kendinde. Çünkü o yarışın Dilba takısı takılarak koşmuştu ve Dilba takısının ne denli bu safkanı etki ettiğini son yarışında görmüş olduk. Ben Determinant'tan yine etkili bir yarış bekliyorum. Aprantisini beğeniyorum Bekir Mert Mırık. Bundan dolayı Determinant'ı ilk sırada önereceğim ben. Daha sonrasında 5 numaralı Kul Kız diyeceğim ben.
Peki.
Onur Öztürk'le start alıyor bu safkan. Ve ya bu isim kısa vade altı koşuda da koşmuştu. Ve o gün de yani Onur Yıldız biniyordu galiba. O gün de ben yazını önermiştim. Çünkü kısa vade yarışından önceki koşularında koşusunu yanlış hatırlamıyorsam kazanmıştı. Ve o yarışını güzel kazanmıştı. Kısa vade yarışlarda boy gösterdi. Oralarda pek başarılı olamadı. Şimdi tekrar bir kumda denenecek safkan. Son yarışında da dördüncü oldu. Queen of Darkness, Lemonade, Unique Bella arkasından. İstanbul'da koştu uzun mesafede. Ondan öncesinde Bursa Kabakulu'nda Express Kitty arkasında ikinci kaldı. Şartlı iki koşuda. Ben bu gruba gücünün yetebileceğini düşündüğüm için 5 numaralı Kul Kızı'nı ikinci sıradan önereceğim. Daha sonrasında 2 numaralı Angel of Honor diyeceğim.
Tamam.
4 numaralı Alanza ve 6 numaralı Maden Dumanı'na da bu yarışa şans vererek 5 isme kadar indirebildim ben bu yarışı. Ama açıkçası kim gelirse de şaşırmayacağım isim. Ama şablonda yer olmadığı için ben bu 5 isimde kaldım.
Peki 3 numaralı Determinant başta şans verdiğin isim oldu. Benim favorim diyorsun. Ardından 5 numaralı Kul Kızı en ciddi rakibidir. 2 numaralı Angel of Honor, 4 numaralı Alanza ve 6 numaralı Maden Dumanı doğru bir sıralama değil mi Mustafa?
Evet, aynen.
Peki bu detayların ardından günün 3. ayağını geride bıraktık. 4. ayağa geçiş yapıyoruz. 4. ayak bilgilerine gidelim. Günün koşu bilgilerine şartlı 4 mücadele, 4 ve yukarı İngilizler kısa mesafede buluşacaklar. 1200 metre kumda 8 isim seyredeceğiz ve tamamı dişi. Sözü sana bırakalım. Bu koşu özelinde bize hangi isimleri aktarırsın?
Üçüncü koşu gibi yine dişi bir koşu. Ben 3 numaralı Serpinti ile başlayacağım. İzmir pistinde de Şirin yerde çok defa canlı izleme şansı da buldum bu ismi. Çile Kürüsü'nün safkanı. Çile Kürüsü zaten İzmir'de güzel atlar yetiştiriyor gerçekten. Başarılar son derece. Bu isimde Bekir Mert Mırık'la start alıyor.
Hı hı.
Bir önceki ayaktaki Determinant gibi yine ekstra önerdiğim isim. Ben Serpinti'yi açıkçası çok beğendiğim bir kısrak. Çok yürekli bir kısrak. Bazen sorunlarla boğuştuğu için başarılı olamayabiliyor ama genel itibariyle ben kalitesine çok güveniyorum bu ismin. Son yarışında 1600 metre 4. olurken Robinson, Kocaeli'nin tek dalaş arkasına kaldı. Robinson zaten bana göre açık yarış atı. Kendi düşüncem bu yönde. Bir programımızda önermiştik Banko kendisini. 4. at AGF'de gelmişti Robinson.
Evet, evet.
Ondan sonraki yarışında yine kazandı. 6 boy farkla kazandı Robinson o günde. Serpinti ise bundan önceki koşusunda ise 1600'de Hayri Şimli gerisine bıraktı. Ben 1200 ve 1600 metrenin tam mesafesi olduğunu düşünüyorum bu aralıktaki yarışları Serpinti için. Yarın da koşunun gidişatının yani hızlı olması Serpinti'nin işine gelecektir. Ama işte çok hızlı bir koşu beklemiyorum açıkçası. Ondan dolayı da yanına rakip olarak 1 numaralı son iki yarışını kazanan Victorina'yı, 2 numaralı kalitesi tabii ki de tartışılmayacak bir isim Komşu, bu sınıflar için söylüyorum. 2 numaralı Komşu'yu. Benim çok inandığım ama yani bir türlü beklediğim yerlere gelemeyen bir isim Wind Power. Bu birkaç program önce yine sende gelmişti bizim yayınımıza Wind Power. O gün de banko vermiştik. O gün kazanmıştı ama ondan sonra başı tekrardan gene geriye gitti bu isim. Ve son olarak da sürpriz beklediğim isim 6 numara Ilsa in Versailles olacak.
Hı hı.
Bu isimlerin yani 5 isme gene geldik. 8 ismi yerim olsa yine 8 isim yazacağım bir koşu, onu belirteyim. Ben yine 5 ismi indirebildim.
Peki ilk olarak 3 numaralı Serpinti paylaştığın detaylarla beraber ilk sıradan şans verdiğin isim oldu.
Kısaltacağım.
İkinci sıraya 1 numaralı Victorina, ardından 2 numaralı Komşu 3-1-2 yazdık. 5 numaralı Windpower ve 6 numaralı İlsay'ın Versailles şeklinde 3-1-2-5-6 notlarımız arasında yerini aldı ve ilk 4 ayağı geride bıraktık. Bursa'da günün 5. ayağına geçiş yapacağız. Kısa bir hatırlatma yapalım sevgili dostlar. Gerek şu anda bizi canlı seyreden gerekse canlı yayının ardından tekrar seyredecek dostlarımız kanalımıza abone olmak ücretsiz. Ekranın sağ alt bölümünde yer alan abone ol butonuna tıklayarak tek tıkla ücretsiz şekilde abone olup ailemize katılabilirsiniz. Yine videoya beğeni bırakıp yayınımızın ön plana çıkmasını sağlarsanız mutlu oluruz. Ve katıl butonu üzerinden de aylık 7,5 TL'den başlayan farklı üyelik seçenekleriyle kanalımıza üye olup destek verebilirsiniz.
Şartlı 4 mücadeleye geçiş yapıyoruz. 4 yaşlı Araplar 1300 metre kumda sahne alacak. 7 isim koşuya kayıtlı ve günün 5. ayağı şeklinde sözü sana bırakalım. Neler söylersin bu koşu için?
Bu koşuda önceliği 3 isme vereceğim. Daha sonrasında H hakkımı kullanabileceğim bir koşu olduğunu söyleyeceğim. 1 numaralı Hekimoğlu, 2 numaralı Çağlayan Şelale ve 4 numaralı Çarık Ağası bence rakiplerin önünde. 1 ve 2 hatta bir tık daha önde diyebilirim. 1 numaralı Hekimoğlu ve 2 numaralı Çağlayan Şelale için. Ama ben 4 numaralı Çarık Ağası'nın da son yapmış olduğu 2 ikincilik bir kıpırdanma içerisinde olduğunu gösterdi bana.
Tamam.
Almış olduğu altıncılıktan sonra ikincilikler elde etti. Hatta Safkan'ın bunu gösterdi bana. Hem sürprizle imza atabilir gibi geldi. Aradan da geliyor. 49 günlük dinlenmeden geliyor. 2 numaralı Çağlayan Şelale çok favori çıkmasını beklediğim bir isim yarışa. Ama 1 numaralı Hekimoğlu bence kalite olarak hiç aşağı kalır bir yanı yok. 3 Kayzlar temsilcisinden ikisini ilk iki sıraya aldım. 1 numaralı Hekimoğlu ve 2 numaralı Çağlayan Şelale bu iki isim. Çarık Ağası'da bahsettiğim gibi arka arkaya almış olduğu ikinciliklerden sonra bugün bir sürpriz imza atabilir.
Tamam.
Daha sonra da şöyle söylemem gerekirse yani 3. ayak, 4. ayak ve 5. ayak üzerinde ben bir tanesini kapatacağım. Ama şablonun üzerinde kendi oyunumda da zaten şablonumu oynuyorum. Bu ayağı kapatacağımı düşünüyorum ben. Bu yarışta sürpriz beklentim var açıkçası. Şartlı 4 koşuda. Yani olmayacak bir isim yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü Çağlayan Şelale 2 tane arka arkaya yarış kazandı. Yarın da yüksek AGF'ye çıkacak. İlk iki ayakta risk alacağım zaten şablonumda.
Hı hı.
Tek tek onlar da favori çıkar büyük ihtimal AGF'de. Çağlayan Şelale gelirse pek mantık kalmayacak o oyunun açıkçası. Onu düşünerek Çağlayan Şelale'yi burada yıkmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim.
Peki özellikle 1 numaralı Hekimoğlu ve 2 numaralı Çağlayan Şelale, bu iki isim sende oldukça öne çıkıyor ama bir de yanlarına 4 numaralı Çarık Ağası'nı ilave ediyorsun.
Hı hı.
1-2 çok küçük oyunlar için yeterlidir diyorsun ama Çarık Ağası'na dikkat, 4 numara, 1-2 çizgi 4 ve bir çizgi daha çektikten sonra hepsi geniş şablonumuz özelinde bütün isimlere yer verdin.
Hı hı.
Notlarımızı aldık bu şekilde ve günün 6.
Bunun da sebebi esasında Cemil birazcık da yani bu ayak üzerine söylersem genellikle şablonlarımı kurmaya çalışırken yani şöyle bir mantık yürütüyorum.
koşusuna geçiş yapacağız.
Risk aldığım ayakların AGF'sini tahmin etmeye çalışıyorum kendi kafamda. Ne çıkar acaba diye.
Hı hı.
Ondan sonra yani bir tane daha mesela burada ben Çağlayan Şelale ve Hekimoğlu'nun yüksek AGF çıkacağını düşünüyorum ikisinin toplam AGF'lerinin.
Evet.
Burada da favori gelirse esasında benim şablonum çok büyük bir oyuna gitmiyor. Ondan dolayı burayı da birazcık da arıyorum birazcık da öyle söyleyeyim yani. Yani tam yani küçük oyunlar için 1-2-4 yeterli bir sebebi bu. Ya ilk iki ayakta sürpriz fark tek atmayacak isimler için burası için bence 1-2-4 yeterli olur.
Peki. Peki, ağzına sağlık diyelim ve ilk 5 ayağı tamamladık. Bursa'da günün 6.
Koşusuna 6. ayağa geçiş yapacağız. Sevgili dostlar, İstanbul'u biraz önce değerlendirdik. Yarış yazarı Burak Spayler yayınımızdaydı. Eğer aramıza yeni katılan dostlarımız varsa bilgilendirmiş olalım. Şöyle videoyu geriye doğru sardırarak İstanbul bölümünde seyredebilirsiniz. Bu arada bundan böyle şayet bir aksilik olmazsa İstanbul, Adana, İzmir İdman Pisti görüntüleri Cemil Taşkale TV YouTube kanalımızda olacak. İstanbul İdman Pisti görüntülerini de bu yayının altına açıklama bölümüne link olarak bıraktım. Oradan da seyredebilirsiniz sevgili dostlar. Ve geçelim günün 6. koşusunun bilgilerine. Şartlı 4 mücadele, 5 ve yukarı Araplar 1200 metre kumda sahne alacak. Kısa mesafeli koşuda 13 isim deklare ve 3 numaralı Taçsız Kral, 12 numaralı Altınbay Eküri olarak start alacak. Sözü Mustafa Şencan'a bırakalım. Kapanış nasıl gerçekleşir?
Cemil, bu arada teşekkürler yani bu imkanları bize sağladığın için. Daha kısa yollu en azından izleme şansımız oluyor. Şahsen ben kanala abone olan biri olarak hemen sayfamda direkt sen galopları koyduğun zaman direkt önüme düşmüş olacak böylelikle. Ki düştü bugün, şaşırdım zaten ilk önce. Haberim yoktu böyle bir şeyden.
Evet, ilk paylaşımımızdı.
<laughs> Aynen, şaşırdım bir. Ondan sonra sen de yayında söyledin zaten. Bence çok güzel bir hizmet.
O zaman şunu da belirtelim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Yarışsever dostlarımız, abone olanlar da yanındaki zile tıklayıp bildirimleri açarsa biz burada yayın ya da herhangi bir paylaşım yaptığımız zaman telefonlarına, cihazlarına bildirim düşer. Bunu da belirtmiş olalım ve sözü sana bırakalım bir kez daha kapanış için.
Kapanışta ben 5 numaralı Berengül'le başlayacağım. Son yarışında çok AGF'de yakın aralıklı bir AGF tablosunu koşmuştu Berengül. O gün ikinci kalmıştı. Kısrak. Ben o gün çok beğenmiştim yarışını. Hatta yani önerirken de yazını önermiştim Berengül'ü ama çok da emin değildim. Beklentimin üstüne koşmuş. Çok güzel koşmuştu. Hatta koşu koşarken dedim iyi ki yazmışım, geliyor. Kazanacak dedim ama atlayamadı o gün. Önündeki ismi. Berengül ikincilikte kalmıştı. İkincilikle yetinmişti. Ben bugün bir kez daha şans vereceğim. Mazlum Pirdemir'le start alıyor Berengül.
Evet.
Son yarışında Mazlum Pirdemir'le start almıştı. İdil Kız'a geçilmişlerdi. İdil Kız da İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam bir Arap safkanını geçmişti. Çok önemli bir Arap safkanından, beklenti olan bir Arap safkanını geçmişti. Açık yarışta ikincilik, üçüncülük alan bir safkanı geçmişti. Murat Sancar'ın galiba ekürüsü, Sancar ekürüsünün galiba bir safkanında. Adı aklıma gelmedi şimdi. Neyse. 10 numaralı Rus Damat ikinci önereceğim isim olacak. 5 numaralı Berengül'den sonra. Rus Damat'ın son yarışında almış olduğu dördüncülük gayet başarılı.
Tamam.
Toros'ta Belal Tumbul Batman Aslan'ın arkasında kısa vadeli yarışta aldı bu dördüncülüğü. Bursa'da daha önceki Bursa koşusunda yine Toros'ta Belal Tumbul Tuvarp arkasında dördüncülük almıştı. Gayet iyi isimler arkasında bu yarışlar aldı sonuçlar. 10 numaralı Rus Damat'ın bu grupta 1200 metrede uygun bir kilosu var Rus Damat'ın, 57 kilo. Okan Gökçe zaten Kaysberg'lere çok fazla binen bir isim. Bence bir sorun olmayacaktır. Zaten Rus Damat da son 4 yarışında kendisi biniyor.
Ondan dolayı bir artı hatta olacaktır diye düşünüyorum Okan Gökçen'le beraber start alması. İkinci sıradan 10 numaralı Rüstem diyeceğim. Üçüncü sıradan 8 numaralı Kapaklıcan.
Tamam.
Nevzat Avcı'nın tercihi mi Çetin Su'dan indi bindi bilmiyorum ama Can Ekürisi'nin her zaman için bu tarz yarışlarda yazmak lazım. Çok az şans vereceğim çünkü. Ondan dolayı ki kendi zaten başarılı bir safkan. Ondan dolayı 3. sıradan 8 numara Kapaklıcan'a şans vereceğim ben. Daha sonra 2 numaralı yarışın büyük ihtimal AGF'de favorisi çıkabilecek ismi Sancaktar diyeceğim. 13 numaralı Alandakar son yarışında çok başarılıydı. Çok güzel kazandı. Aradan geldi. Aradan geldi kazandıktan sonraki yarışını ben açıkçası çok beğendim. Bir tek arası kaç gün ona tekrar bir kontrol edeceğim. 10 gün. Son bizim kendi yapmış olduğumuz kule kamerası programında konuşmuştuk. Bu aradan gelen safkanların laktik asit oranlarının Olcay abi bize eski bir at antrenörü olduğu için de bilgilendirme yapmıştı. Yani 14 günü bulabiliyor demişti. 10 gün olması bir anda bir tedirginlik yarattığı için biraz arka sırada aldım Alandakar'ı.
Hı hı.
Ve Arap atlarında biraz daha az etki ediyormuş İngiliz atlarına göre bu laktik asitten sıkıntı. Yani aradan sonra koşan safkan kazanara girerse eğer ondan sonraki ikinci koşacak koşuda belli bir problem yaşayabiliyor bazen. Ondan dolayı 13 numaralı Alandakar'ı 5. sıradan önereceğim. Daha sonrasında çizgi çekip 3 numaralı Taçsız Kral, 4 numaralı Çetin Su, 11 numaralı Akalp, 6 numaralı Asteroid diyeceğim. Tekrar sıralayayım mı?
Peki ben bir paylaşım istersen senden de teyit alalım. 5, 10, 8, 2, 13 çizgi çekiyoruz.
Tamam.
3, 4, 11, 6 doğru bir sıralama değil mi?
Evet, aynen öyle. İnşallah bu sefer atlamamışımdır bir ismi. Yani çok isimlerle hakikaten benim böyle bir şeyim var yani.
Peki
Maalesef.
şöyle bir mesajlara gidelim. Mehmet Paransel 12 numaralı Altınbay için yorum rica ediyor senden. Ekürüsü de var 3 numaralı Taçsız Kral. İlave edeceğim bir detay var mı bu isimler için?
Açıkçası 12 numara Altınbay, şöyle söyleyeyim. Ben 3 numara Taçsız Kral'ı zaten kesinlikle şablonunda yani çizgiden sonra paylaştım ama benim kendi oyunumda olacak 3 numara Taçsız Kral. Ben küçük oyunlar için önerdim çizgiye kadar olan kısmı.
Evet.
Taçsız Kral'a şans verdikten sonra 11 numaralı Altınbay da bazen zaman zaman öne giden bir isim Altınbay.
12.
Şimdi Taçsız Kral da pardon 12 özür dilerim. 12 numara Altınbay. Hangisi gider? İkisi birden mi gider? Çok kestiremiyorum yarın. Ama yani Taçsız Kral'la benim için hemen hemen aynı Altınbay. Yani iki koşularda aynı şans veriyorum ikisine de. Öyle söyleyebilirim.
Peki. Peki Mustafa, ağzına sağlık. 5, 10, 8, 2, 13 çizgi 3, 4, 11, 6 şeklinde notlarımızı aldık ve Bursa'da 6 koşuyu, Altılı Ganyan'ın tüm koşularını değerlendirmiş oldun. Bizler de notlarımızı aldık, şablonu oluşturduk. İlave edeceğim başka bir detay var mı Bursa programı özelinde?
Bursa programı üzerinde yok. Her şeyi paylaştık. Son ek için tekrardan yani Altınbay'la ilgili söyleyeyim. Çizginin arkasında kalma sebebi 11 numaralı Akalp'in de yarışta start alıyor olması. Akalp çünkü hakikaten önde kaçan ismi çok bozuyor.
Hı hı.
Taçsız Kral ve Altınbay'da bir hangisi kaçarsa ikili koşacaklar, ikisi bir de kaçabilir. Onu da bilemiyorum. Bozulabileceğini düşündüğüm için açıkçası biraz da onları çizginin altında kaldım. Eğer boş kalırsa da kazanabilirler düşüncesiyle şablona koydum.
Peki Mustafa, bir kez daha ağzına sağlık, emeğine sağlık diyelim. Sevgili dostlar, siyahbayrakayna.com yarış yorumcusu Mustafa Şencan yayınımıza katıldı ve Bursa koşularını değerlendirdi. Şans bizimle olsun diyelim. Mustafa'ya da bir kez daha ağzına sağlık, emeğine sağlık diyelim. Mustafa, en yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Evet sevgili dostlar, siyahbayrakayna.com yarış yorumcusu Mustafa Şencan Bursa koşularını değerlendirdi. Bizler de notlarımızı aldık. Mehmet Baransel, teşekkürler Mustafa Bey, emeğinize sağlık demiş. Teşekkürlerimizi iletelim. Ve yayınımızın sonuna geldik. Bir kez daha hatırlatalım. İstanbul'u yayınımızın başında değerlendirdik. Dileyen dostlarımız Burak Spayler'in İstanbul değerlendirmelerine videoyu şöyle geriye doğru sardırarak ulaşabilir. Ve Bursa için de biraz önce Mustafa Şencan'a veda ettik. Mustafa Şencan Bursa değerlendirmelerini yaptı. Ve şayet bir aksilik olmazsa yarın akşam, çarşamba akşamı, perşembe günkü koşuları konuşmak üzere tekrar saat 22'de sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince bir arada olmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Bu anlamda da tabii sizlerin bizlerle olması, yayınlarımızı gerek canlı seyretmeniz, gerekse canlı yayının ardından seyretmeniz bizim için çok kıymetli. Ve onunla birlikte hala abone değilseniz şöyle ekranın sağ alt bölümünde yer alan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalımıza abone olup ailemize katılabilirsiniz. Videoya da şöyle bir beğeni yaptıktan sonra çıkış yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Yayınımızın ön plana çıkmasını sağlarsınız. Ve katıl butonu üzerinden de aylık 7,5 TL'den başlayan farklı üyelik seçenekleriyle kanalımıza üye olup destek verebilirsiniz. Tekrar sizlere teşekkürlerimizi iletelim. Mehmet Baransel, teşekkürler Cemil Bey, görüşmek dileğiyle diyor. Ben teşekkür ederim. Ve Hüsamettin Alaca at koşar demiş. Biz de tamamlıyoruz sevgili dostlar. At koşar, baht kazanır. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.